O zaman arkadaşlar, bugün tabletimde neler var çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Buraların ana ekranı böyle. Bunu ben hazırladım bu arada. Goodbye yazıyor bakın. Evet, ilk olarak burada ayarları vesaire vesaire vesaire, Chrome var. Burada vesaire böyle fotoğraflar var. Galeri var. İlk olarak galeriye bakalım. Burada yükleyeceğimiz video var. Bunu şey yapacağım. Tabi bu video yüklenmiş olacak bu videoyu gördüğünüzde. Bu da işte ekran resmim. Bunu da yanlışlıkla çektim. <laughs> O yüzden izlemeyelim şimdi. Zaman kaybı olur. Sonra galeriye geçtik. Gmail var. Google. Google'da çok fazla bir şey yok. Bildiğiniz Google zaten. Haritalar, hesap makinesi, InShot. Arkadaşlar InShot, ben video düzenleyici olarak bunu kullanıyorum. Size de öneririm. Bu da Ibis Paint. Arkadaşlar burada yanına Yavuz da geldi. Onun da yeri var böyle. Tablette iki yer oluşturabiliyorsun. İki hesap açabiliyorsun. Onu da hesabını ikinci bölümde gösteririz. Yani yarın falan atarız, bilmiyorum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu Ibis Paint. Size bir tane şey yaptım. Onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, Ibis Paint'i açalım. Yakalıyoruz. Açtık. Burada yerel galeri var. Ya bazılarının yaptıklarını görüyorsunuz. Ve bazı yaptıkları var. Tabii ben bu kadar güzel kullanamıyorum bu uygulamayı. Burada online galeri var. Benim galerimde böyle bir şey yapmıştım. Bunu da hala devam ediyorum. Güzel bir ekran fotosu yapacağım. Böyle duvar kağıdı. Burada da goodbye yazan işte şeyim var. Onu da böyle yapmıştım. Sonra çıkıyoruz. Giriyoruz. Burada indirilenler, kamera. Kamera şey yok. Cap notlar, kişiler, müzik, play filmler, play müzik. Play müziğimde bir şey var mıydı? Bakayım ama. Play müzik'inde ne var?
Yok. Boş.
Bence bir şeyler vardı ya.
Bence boş.
Ben yüklemiştim galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi dinleyelim. Son çalanlar. BK müzikler. Heh. Burada yüklediğim müzikleri görüyorsunuz zaten. Bunlar. Bundan da çıkalım. Şimdi Play Music, Play Store var burada. Bir de Roblox var. Roblox'umu göstereyim kısaca.
Ne ya?
Benden çaldın.
Yo, herkes Roblox oynuyor.
Ben hesabımda Roblox vardı. Niye kendi hesabında yükledin?
Beraber oynuyoruz ya. Ne arkadaşlar? Burada şapım var.
Çiğdem.
Karakterim böyle.
Çiğdem.
Evet arkadaşlar, burada 5 Robux'um kalmış. Karakterim böyle. Kısaca böyle.
Hiç Roblox yoktu.
5 Robux'um kaldı. 5 Robux'um var. Evet arkadaşlar. Kullanıcı adım da Çiğdem 74. Arkadaş oluruz. Belki oynarız oyunu. Şimdi buraya geçiyoruz. Şöyle tablet tutalım. Roblox dedik. Sonra da saat slide'lar var. Şarkı evreninden yükledim ben şarkılarımı. Takvim var. TikTok var burada. TikTok'u da şöyle kısaca göstereyim. Hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, bu da TikTok'um ama ben bunu online olarak kullanmıyorum. <laughs> Böyle taslaklı garip garip videolar çekiyorum ama bunu kullanmıyorum. Başka var, onu kullanıyorum. Neyse hadi bakmaya devam edelim tablete. Evet arkadaşlar, ben videoları çekmek için şu an çektiğim şey bu V-Recorder. Bunu kullanıyorum. Bu da YouTube. Zaten biliyorsunuz. Bu da YouTube Studio. Analizleri buradan yapıyorum. Evet arkadaşlar, benimki bu kadardı. İkinci bölümde de Yavuz'unki gelecek. Yarın yükleriz. Görüşürüz. Bay bay.